Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, ikisi de oyuncu olan Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu'nun bugün dünya evine girdikleri gün. Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel çifti artık evli bir çift. Çiftimiz Almanya'da dünya evine girdi. İşte sizler için nikah töreninden muhteşem görüntüleri sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.